Özel Denizli Cerrahi Hastanesi El Cerrahisi ve Mikrocerrahi uzmanı ve ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Nazım Karalezli Ege T V'ye konuştu.
Teşekkürler. Tendon kasların kemiğe bağlandığı noktalar.
Tendon kesileriyle ilgili bilgiler verdi.
Kasların devamı aslında.
Profesör Doktor Karalezli tendon nedir sorusunu yanıtladı.
E, ligamanlar yani tendon kasların kemiğe bağlandığı noktalar. Kasların devamı aslında. E, ligamanlar yani bağlar kemiği kemiğe bağlarken tendonlar kasları kemiğe bağlayıp hareket iletiminde görev alan yapılar. Bir bağ dokusu yapısı. Ee, kısaca tendonun uzan, e, kasın uzantısı yani kemiğe bağlandığı noktası diyebiliriz.
Karalezli tendon kesilerinin kimlerde görüldüğünü aktardı. Tanısının zor olup olmadığını anlattı.
Aslında en fazla iş yerlerinde iş kazası şeklinde görülmesine rağmen e, herkeste görülebilir. Yani evde atıyorum bir yemek yaparken ev kadınında da görülebilir, çocuklarda da görülebilir. Ee, çok fazla mesela çocuk hastamız var, cam kırıklarında oynarken elini kesen. Herkeste görülebilir ama özellikle iş kazası şeklinde ağır yaralanmaların içindeki bir komponent olarak görüyoruz. Ama herkeste görülebilir. Aslında daha çok kesiler, ateş silah yaralanmalarını ayrı tutuyorum. Ama bizim günlük hayatta en çok gördüğümüz şeyler kesici delici aletle yaralanmalar şeklinde olan. İş yerlerindekiler tabii bir makineye kaptırma şeklinde de olabiliyor ama ev kazalarındaki şeylerin çoğu kesici delici alet yaralanmalarıyla olur. Cam kesileri de gene dediğim gibi çocuklarda biraz daha sık oluyor. Onlar hani kesici delici aletle daha fazla yaralanmıyorlar ama e, genelde gördüğümüz şeyler e, delici kesici yaralanmalar ve iş kazaları. Yaklaşık yirmi küsür senedir yapıyorum el cerrahisini. E, çok fazla doktor arkadaşların da hani şüphelenmediği için diyeyim e, atladığı tendon kesileri oluyor. Aslında zor değil ama bakmak lazım, şüphelenmek lazım, iyi muayene etmek lazım. Hangi kasın nereye yapıştığını ve de kasın fonksiyonunu bildikten sonra onun tanısı kolay aslında. Ee, ama e, iyi muayene etmek lazım. Mutlaka e, hastaya sormak lazım, sorgulamak lazım. Ee, onun haricinde çok zor bir tanısı yok. Ama mutlaka şüphelenmek ve muayene etmek lazım hastayı.
Peki tendon kesilerinde tedavi yöntemleri nelerdir?
E, tedavi yöntemleri aslında bir tendon kesisi varsa bunun tedavisi kesinlikle cerrahi. E, tendonlar bazen nadir de olsa yüzde ellisi kesilebiliyor tendonun. Yani bir bıçak giriyor, yarısını kesiyor. O zaman tendon kendini bir şekilde tolere edebiliyor, hareketlerine devam edebiliyor. yüzde ellinin altındaki kesitlerde, kesilerde biz cerrahi olarak tedavi etmeyebiliyoruz.
Ama tam kesilerde mutlaka tedavisi cerrahi. Bazı tendonlar var, bunlar ihmal edilebilecek tendonlar. Onlarda e, cerrahi tedavi yapmayabiliyoruz. Ama bir el tendonlarının birçoğunun tedavisi cerrahi. Tendon tedavisi, yani tendon cerrahisinin tedavisi aslında uzun süreli bir tedavidir. Fizik tedavi olmazsa olmazdır. Yani ne kadar iyi bir cerrahi yapsanız da e, fizik tedavi süreci mutlaka olması lazım. E, cerrahi tedavide biz e, kopuk olan tendon uçlarını bir araya getirip onları çeşitli ipliklerle tamir ediyoruz, dikiyoruz. E, ama bu dikişten sonra belli bir süre e, bu yük dediğimiz, yani yük iletiminde e, fonksiyonel bu e, tendonlar, yapılar e, ipliklere biniyor. O yüzden bu, bu süreyi iyi geçirmek lazım. E, fizik tedavide bu tendonu yavaş yavaş güçlendirip yapışmasını önleyerek e, güçlendirip daha sonradan da e, kişiyi normal fonksiyonel hale getiriyoruz. Ama fizik tedavi dediğim gibi olmazsa olmaz. Ee, en önemli şey de tendonun yapışmasını engellemek. Çünkü yapışırsa diktiğiniz şey bir işe yaramıyor. İkinci problemimiz de kopmalar, tekrar kopmalar. Ee, fizik tedavi sırasında veya günlük hayatta aşırı bir yüklenme olduğunda e, tendon, diktiğiniz tendon tekrar kopabiliyor. Yani bir kesik gibi tekrar kopabiliyor. Bu ikisi büyük problem bizim için.
Profesör Doktor Karalezli ameliyat sonrasında dikkat edilmesi gerekenlerle ilgili de uyarılarda ve önerilerde bulundu.
Bizim için tekrar kopmaların görüldüğü dönem. Burada en önemli şey fizik tedaviden kaçmamak. Bu fizik tedavi hastanın kendisi için yapılan bir şey. Fizik tedavi sırasında yapılacak hareketleri harfiyen yerine getirmeleri lazım.